Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin veda haccındaki Efendimizin bizlere son vasiyetidir. Kim bunları yaparsa Allah'ın izniyle cenneti kazanmış olur. Bununla ilgili hadis-i şerif. An Ebi Umamete Sudeyy ibn Aclan el-Bahili radıyallahu anhu kal. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yahtubu fi haccetil veda. Fekal İttakullah ve sallu hamsakum ve sumu şehrekum ve eddu zekate emvalikum ve ati'u umeraukumul muslimin tedhulul cennet rabbikum. Tedhulu cennete rabbikum. Ravahu Tirmizi. Ebu Umame Südey bin Aclan el-Bahili radıyallahu anhu anlatıyor. Veda hacca, veda haccı hutbesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle dediğini işittim. Allah'tan korkun. Beş vakit namazı kılın. Ramazan orucunuzu tutun. Mallarınızın zekatını verin. Ve amirlerinizin sözünü dinleyin. Ve böylece Rabbinizin cennete girin. Tirmizi Cuma bahsi. Evet, sayfa altı yüz on altı. Hadis-i şerif. Takvanın beş vakit namaz kılmanın, Ramazan-ı Şerif orucunu tutmanın, malların zekatını vermenin, Allah'a isyana ve masiyete götürmeyecek ümerayı İslam'a, İslami idarecilere, Müslüman idarecilere itaatın ehemmiyetini beyan ediyor. Ümeraya, eğer Allah'a isyan yoksa ve emrettikleri Allah'ın emrine muvafık ise itaat vaciptir. Yoksa Allah'a isyan olan yerde hiçbir kimseye itaat asla yoktur. Demek ki umeraya itaat, evet, Allah'ın emrine muhalif değilse, itaat ediyorsa, eğer Allah'ın emrine muhalifse asla böyle bir itaat olamaz. Hadis-i şerif beyan edilen amal-i salihanın neticesinin cennet olduğunu bildiriyor. Bu kadar amal-i saliha içinde ehemmiyetlerine binaen bunlar zikredilmiştir.
Cenab-ı Erhamur Rahimin takva ve salih amel dairesinde hepimizi muvaffak eylesin ve bizleri Cennet-i Firdevs'ta cemaliyle müşerref eylesin ve Efendimiz Aleyhisselam'a komşu etsin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.